Hazreti Hatice, İslam'ın ilk inananı ve peygamberin yoldaşı, Mekke'nin en soylu ve en zengin kadınlarından biri. Fakat onun büyüklüğü servetinde değil, kalbinde, inancında ve fedakarlığında saklıydı. Hazreti Hatice sadece bir tüccar değil, tarihin akışını değiştiren bir kadındı. Genç yaşında dul kalmıştı ama bu onu yıldırmadı. Mekke'de ticaretin başına geçti, erkeklerin egemen olduğu bu dünyada adını saygınlıkla duyurdu. Güvenilirliğiyle bilinen genç Muhammed'i ticaret kervanlarının başına getirdi ve bu genç adamın sadece ticaretteki başarısına değil, ahlakına, dürüstlüğüne hayran oldu. Ona evlenme teklif eden de Hatice oldu. Cesur ve iradeli bir kadındı çünkü. Peygamberlik geldiğinde ilk inanan oydu. Düşünün, koca Mekke ona sırt çevirdi ama Hatice hep yanındaydı. Onu teselli eden, Allah seni asla bırakmaz, sen yetimi korursun, düşküne yardım edersin diyen oydu. Malını, servetini, rahatını İslam davası için feda etti. Hicretin sancıları başlamadan önce en zor yıllarda ona omuz veren, Mekke'nin zulmüne direnen oydu. O öldüğünde Hazreti Muhammed gözyaşları içinde Hatice gibi bir eşim olmadı dedi. Çünkü Hatice sadece bir eş değil, bir omuz, bir sığınak ve bir devrimciydi. Onun ölümü peygamber için öyle büyük bir kayıptı ki o yıla hüzün yılı denildi. Hazreti Hatice, İslam'ın ilk koruyucusu, ilk mümin kadını ve en büyük destekçisiydi. Bugün onun adı geçtiğinde sadece bir isim değil, cesaretin, sadakatin ve inancın en güzel örneği akla gelir.